Arkadaşlar e, merhaba. Bugün on üç Ağustos iki bin yirmi beş, yakın zamanlarda meydana gelen Rusya, Kamçatka ve bizim e, Balıkesir Sındırgı depremleri nedeniyle sizlere eğim atımlı fay sistemlerini, kırık sistemlerini tanıtmıştım. Ama bunların da bazı e, türleri var. Efendim bunlardan biri normal e, efendim e, faylar olarak değerlendirebileceğimiz yapılardır. Efendim e, burada e, sıkıştırma ve kırılmanın etkisiyle bloklardan biri çöker. E, buna graben denir. Biri de e, yükselir. Bu da horst olarak değerlendirilir. Bu e, efendim yükselen e, kütleler e, Sındırgı depreminde de ifade ettiğim gibi e, doğada dağlar olarak e, görülür. Bunlara kırıklı dağlar. Bu kırıklı dağlar arasında grabenlerde kırıklı ovalar olarak karşımıza çıkar. Burada hareket şöyle gerçekleşir. Efendim sıkıştırmanın etkisiyle e, burada bu e, kırılan e, kütlelerden çökmüş olan aşağıya doğru hareket e, eder ve bu hareketin etkisiyle de burada deprem meydana gelir. İşte bizim Ege, e, Batı Anadolu e, fay sistemimiz bu normal faylara örnektir. Arkadaşlar Sıradağ eteklerinde ise bir başka e, eğim e, atımlı e, sistem içerisinde değerlendirebileceğimiz fay türü ortaya çıkmıştır. Biraz sonra tanıtacağım e, sistem mesela e, Güneydoğu Torosların eteklerinde ya da Kuzey Anadolu dağlarının e, efendim eteklerinde e, karşımıza çıkabiliyor. Mesela biraz sonra tanıtacağım bu sistem bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Diyarbakır Lice'de e, büyük bir depreme yol açmıştır. Değerli arkadaşlarım, bu e, eğim atımlı sistemlerin bir diğer türüne ters fay, e, bindirme e, ya da e, fayı ya da e, bu faylardan e, oluşmuş hatta da şaryaş hattı, yani sürüklenme, şaryaş Fransızca sürüklenme anlamında e, e, şaryaş hattı adı veriliyor. Burada sistem şöyle çalışıyor.
Kırılan kütlelerden biri efendim diğer kütlenin üzerine doğru yükseliyor. Şu şekilde. Yani buradaki hareketin aslında tam tersi bir hareket. Bakın normal fayda neojen mesela e, jeolojik olarak daha yeni kütleleri e, ifade eden bir zaman dilimi. Mezozoik ise daha eski e, jeolojik kütleleri ifade eden bir zaman dilimi. E, burada e, yani normal faylarda her zaman e, için en yukarıda en yeni e, kütle yer alır. Fakat burada ise dikkat edin, bu ters hareket nedeniyle eski kütle, mesela mezozoik e, kütle, neojen kütlenin üzerine doğru çıkıyor ve başlıyor onun üzerinde sürüklenmeye. Bir sürüklenme, yani şaryaş örtüsü oluşturuyor. Efendim e, işte bu ters faylar efendim yine hareket ettikçe e, burada da depremler aynen Lice e, depremi gibi depremler meydana gelebiliyor. Mesela bu şaryaş e, örtüsü üzerinde efendim e, meydana gelen aşındırmalardan arta kalan e, yığınların oluşturduğu e, klip adı verilen tepeler görülür. Yani o klipler mesela orada e, şaryajın hakim olduğunu bize ifade eden e, birimlerdir. Değerli arkadaşlarım, burası e, Erzurum, e, yani e, Kuzey Anadolu dağlarının güney e, etekleri. Yani e, yine kıvrımlı, e, kırıklı e, kuşaktayız. Bir deprem alanındayız. Bakın şu ters fay sistemini değerli arkadaşlarım burada görüyoruz. Şimdi hemen ifade edeyim.
Şuradaki şu tabaka aslında kırılmadan önce bunun devamı niteliğindeydi. Şu tabaka bunun devamı niteliğindeydi ve nihayetinde şu tabakada şunun devamı niteliğindeydi. Bakın, kırılma oluşmuş ve bu blok, dikkat edin, yukarıya doğru hareket ediyor. Ve ne yapacaktır zaman içerisinde? Dikkat edin. Bak, daha eski olan kütle, daha yeni olan kütlenin üzerine doğru gelmiş. Yani e, buranın bir e, bindirme alanı olduğunu e, bize gösteriyor. Ve bunlar diri e, faylar arkadaşlar. Yani bu bindirme, yani e, sıkıştırma, geriden gelen sıkıştırmanın etkisiyle bunun şu şekilde e, yukarıya doğru hareket etmesiyle burada gösterebiliriz. Burada bir deprem meydana gelebilir. Evet, bugün sizlere ters fayları, bindirme faylarını, şaryaş hatlarını anlatmış olduk. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.